Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. İES Gaming'e hoş geldiniz. Bugün aşağı sizlerle birlikte presiz ConConCraft sunucumuz İceCreamNW'de meslek sistemini tanıtacağım arkadaşlar. İlk önce hemen bir GMS'e geçelim. Arkadaşlar sunucumuzda toplam 11 tane meslek bulunmakta. Oduncu, madenci, mimar, kazıcı, çiftçi, avcı, kaşif, büyücü, silahçı, balıkçı ve zanaatkar. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu mesleklerin hepsi nasıl oluyor ve nasıl bu mesleklerden para edinilir? Bunların hepsini size anlatacağım. Oduncu mesela sol tıkladığımız zaman oduncu bilgilerini veriyor. Mesela her odun kırdığınızda 0.95 lira, 0.95 puan, 0.99 XP geliyor. Bir oyuncu öldürdüğünüz zaman 7.13 lira, 7.13 puan, 7.43 XP ve Custom Kill'de de 9.5 lira para, 9.5 puan ve 9.90 XP geliyor. Meslek olmak için mouse'umuzun sağ tık yapıyoruz ve artık biz oduncuyuz. Oduncu arkadaşlar para kasmak için Warp Orman. Arkadaşlar Warp Orman gideceğiz. Warp Orman'dayız şu an ve şimdi size Warp Orman'da para kasmayı göstereceğim. Buradan gidelim. Biraz uzaklaşmam gerek çünkü bu ağaçların hepsi alınmış. Şöyle bulursam boş bir ağaç, onları kıracağım. Şöyle hızlı da gidelim. Evet, buralarda dolu. Şimdi bunları kıralım abi. Kırdık, kırdık, kırdık. Bu arada şey buga girdi. <laughs> Balta buga girdi. Neyse. Şu an 10 tane kırdık. Bu 10 tane kırdığımızda bakın altta para geliyor işte. Az önce bize 9.50, 4.50 geldi. Bakın mesela 0.90 geldi işte falan. Para geliyor. Daha sonra Warp Market'e geçtiğimizde Warp Market kısmının üst katına çıkarak şöyle paramızı, yani sattığımız şeyleri, bakın mesela bende bundan 14 tane var. 14 tane yazarak 14 lira kazandım. İkinci meslek Arkadaşlar madenci. Madencide biraz evet çeşit fazla. Burada taş kırdığımız zaman farklı miktarlarda para geliyor. Aynı şekilde madenleri, Nether'la ilgili prizmarinleri, taşları işte koyduğumuzda mesela para da gidiyor. Mesela ray mesela koyup satmak falan. Ya da bir oyuncu öldürdüğümüzde de şu kadar para geliyor. Ben madenciyim, hatta sağ tıklayınca madenci oluyoruz. Şimdi back ya da warp orman geçelim. Evet. Şu an warp orman geçtik. Hatta kendime bir feed çekmek istiyorum. Buradan aşağı gideceğiz. Aşağı gidip buradan maden yapacağız biraz ve yaptığımız madeni satacağız. Şöyle tık tık geçelim. Şöyle tık tık aşağı. Böyle aşağı inelim. Ben daha önceden madenciydim. Bakın taş kazarak para geliyor altta. Mesela bir maden bulduğumuz zaman daha fazla para gelecek. Ve bu paraları Warp Banka'da ve Warp Market'te o tarz yerlerde satacağız. Ben maden arayışındayım. Buralarda yok gibi. Ya da gördüysem bilmiyorum artık. Şuradan bir gidelim. Daha önceden vardı. Evet, burada bir demir bulduk. Demiri alalım. Bakın demiri aldığımız zaman daha fazla para geliyor. Gördüğünüz gibi 12.76 geldi. Ve madenci bu sunucuda en iyi para kasma kaynağı. Özellikle madenci olup harika miktarda para kasacağımızı düşünüyorum. Onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok yani madenci ile ilgili. Şöyle para kastık. Bu kadar da şey elde ettik. Warp Market'e gidiyoruz ilk başta. Warp Market'e gittiğimiz zaman madenlerimizi, elde ettiğimiz madenlerimizi, mesela diyelim şu kadar bütün envanter boyutundan maden elde ettiniz. Mesela diyelim işte buraya girdiğiniz zaman şuradan taşları işte 67 tanesini satarak işte 16 lira. Bakın basit bir şekilde 16 lira, 17 lira. Hemen andezit, granit, diorit falan bunları da satabilirsiniz. Ben de şu an granitlerimi satacağım. 1 lira 20 kuruş elde ettim buradan da. Yani 18 lira elde ettik. Hem o mesleklerden de işte 6 olsun 12 olsun falan ettik. Bu demirleri de pişirip arkadaşlar Warp banka kısmına geçerek buradan demirlerinizi 4 liraya satabilirsiniz.
Onun haricinde ben bunları pişirip hemen satayım abi. Fırın, kömür, şöyle tık tık. Bunlar pişirile dursun. Onun haricinde ben de birazcık versiyon 2.3 güncellemesini size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar versiyon 2.3 güncellemesi ilk önce herkes için hayırlı olsun. Ve geçen günde 13 online olduğumuz için gurur duyuyorum kendi serverımda. Farklı alanlara yollar ekledik. Yeni tip birkaç tane ev ekledik. Yani şu an serverda 10 çeşit ev var. İşte onun haricinde ekonomiyi zorlaştırdık biraz. Yani nasıl diyeceksiniz? Orta evleri 20.000, pahalı evlerde 40.000'e. Onun haricinde motoru 30.000'e, Lada'yı 45.000'e, Moskvic 412'yi 55.000'e ve Scott'ı da 70.000'e artık satmaya başladık. Yani para kasmakla ilgili bir şey de oynamadık aslında. Ama ekonomiyi zorlaştırıp biraz emek yaptık. Yani para kasmanızda bir sıkıntı yok ama bir ürün alacağınız zaman artık biraz pahalı. Onları da söylemek istiyorum. Buradan da 20 lira elde ettik. Şimdi yeni elde edeceğimiz mimar arkadaşlar. Mimarda burada taş koyduğumuz zaman, işte belirli miktarlarda blok koyduğumuz zaman para geliyor. Hatta mimar olalım hemen. Benim bazı mesleklerden çıkmam gerek. O zaman Jobs Leave oduncu yazalım. Jobs Leave. Bu arada meslekten çıkmak için Jobs Leave, Leave meslek adı. Mesela ben Jobs Leave madenci diyeceğim. Ama şeyden çıkmayacağım. Kaşiften çıkmam herhalde. Ya da ondan da çıkalım. Ya da yok, çıkmayalım. <laughs> Buradan çünkü bayağı bir şey kastım da. Level kastım o yüzden. Evet, mimara geçelim. Mimar da arkadaşlar blok koyarak para kazanabilirsiniz. Peki blokları nereden alacağız diyeceksiniz. Warp Market'in birinci katına bakın arkadaşlar. Burada betonlar, işte terakotalar falan satılıyor. Şunlardan falan. İşte terakota. Mesela ben birazcık terakota alacağım buradan. Mesela ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım. Kırmızı, kırmızı var mı? Kırmızı, kırmızı.
Ya da yok. Böyle şundan alalım. İşte bundan biz iki tane bundan, iki tane de şundan, 4, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, tamam. Ya da yok. 2 tane de şundan 6, 2 tane de şundan 8, 2 tane de şundan 10, 2 tane de şundan 12, 2 tane şundan 14, 2 tane de şundan 16 tane. Daha sonra var arsalara gidelim. Arsalar. Gittiğimiz warp arsalarda da bir arsa satın alalım kendimize, örnek olsun diye. The Guardian. Burayı alalım mesela. Zaten satacağım. Şöyle tık tık. Ondan sonra bakın blok koyduğumuzda bakın level 1 mimar dedi. Ondan sonra tık tık. Ben şunların hepsini şöyle yapıyorum. Şunların hepsini envanterime alayım. Daha sonra tık, sonra tık, tık, tık. Evet, mimarda bakın 2 seviye oldum direkt. Tık, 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 şöyle tık, şöyle tık, şöyle tık. Şunu alalım. Tık, tık, tık ve tık. Bakın böyle. Bu şekilde. Mimardan da bir şeyler koyarak para elde edebilirsiniz. Ben şimdi bunu alacağım. Arsayı da satacağım. Başka oyuncular alabilmesi için. O yüzden ben bunları aldım. Ve az yazdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde para da kasabilirsiniz. Özellikle bu builder'lar için gerçekten çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şöyle alalım. Bir de GMC geçmem gerek. Ok almam gerek buradan. Şöyle tık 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 tık. Tamam. Şunu kapatalım. Bu fail arkadaşlar. Bu fail. Zay. <laughs> Neyse şimdi boş yapmayalım. Jobs join yazalım.
Kazıcı. Kazıcı ne işe yarıyor diyeceksiniz. Warp orman geçtik. Aldık elimize küreği. Gerçekten çok yararlı bir meslek bu arada kazıcı. Ben şurayı bir D yapayım. Ya da yapmayayım. Bakın kazıyorsunuz böyle. Tık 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 tık. Bakın kazıcı da böyle toprak kazarak falan para kazanabilirsiniz. Hatta şöyle ben yanlış şey yaptım. Kazıcıda da arkadaşlar işte bunları kazarak falan elde ediyorsunuz. İşte kilde de falan işte bu şekilde para elde edebilirsiniz. Bu şekilde gayet rahat bir şekilde para kazıp kastığınız parayı da markette, yani kastığınız topraklarda markette satabilirsiniz. Bunlar beni ezer. İzini kaybettirmem gerek. Geliyor, hala geliyor. Önümde bir şey var. Aa, burada da her tarafta bir şey var ya. Kazalım abi. Bir stack yapalım şurayı. Tamam. Daha sonra Warp Market'e gidelim. Warp Market'e gittikten sonra elimizdeki toprakları satalım. Ve bu şekilde de para elde edebiliriz. 65 tane var. 65'in 65'ini de satarak 16 lira para ettik. Jobs join yazalım. Ve çiftçi. Çiftçi Jobs leave mimar, Jobs leave kazıcı. Şimdi çiftçinin mantığını anlatayım size. Şimdi sol tıkladığımızda mesela bu şekilde mesela bir kurt evcilleştirdiniz ya da bir şey koyun kırptınız ya da ne bileyim bir şey falan, ne olur? Ha, şu tarım malzemesi işte tarlanızı topladınız, para geliyor. Ben de çiftçi oldum şu anda. Warp arsalara gitmek zorundayım yine. Bayağı uğraşacağım şu an.
Burası kimin arsası? Burası da TRTS'nin. Burası 11. Burayı alalım. Böyle bir ben buraya bir GMS çekeyim. Mesela şuraya şöyle tık tık tık. Daha sonra da su kovası alalım. Yani şöyle şöyle tık tık tık. Şöyle tık. Daha sonra da aynen bakın burada elde ettiğimiz birkaç tohum var. Bu tohumları koyduk. Kemik tozu muzu aldık. Tık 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 tık. GMS'ye geçelim. Bakın topladınız. Topladınız. Ve gördüğünüz gibi bunları da yeniden ektiniz. Ve para gelmedi. <laughs> Para gelmedi. Evet. Fail diyoruz. Fail diyoruz gerçekten. Helal olsun bize. Ha, patates deneyelim mesela. Patates deneyelim. G, C. Patates deneyelim. Patates. Potato. Potato. Kemik tozu. Tık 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 tık. Güzel oldu. Şimdi GMS geçelim. Şunları toplayalım. Tık tık tık. Ve gördüğünüz gibi çiftçi geldi. Buğday da olmuyormuş. Yani şöyle tık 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 yapalım. Bu şekilde de hem koyunca da para geliyor, hem kırınca da para geliyor. Bu şekilde paranızı kasıp Warp Market'e geçerek paranızı satabilirsiniz. Yani elde ettiklerinizi satabilirsiniz. Yine fail diyoruz. Fail xxx. Neyse bunları da şöyle 14 yazarak şuradaki tohumlarımızı da satalım abi. Bundan 3 tane satalım. Buğday var. Buğdayları da satalım hemen. Onlar da burada. Markette kasıyor biraz. Kaç FPS bakayım. F3. Evet, şu an 5 FPS markette. Tabii benim sistem kötü. O yüzden. SS alma özelliği bile var.
Şey yapmadan bayağı harika bir sistem. Tabii ben ona yanlışlıkla bastım bu arada. Jobs join yazalım yine ve bu sefer avcı arkadaşlar. Avcı. Arkadaşlar zaten avcının mantığı basit. Mob falan öldürerek para kasabilirsiniz. Yani mesela Warp ormana geçeyim. Warp ormana geçtim. Time yok. Slash night yazalım. Slash night yazdım. Ve buradan arkadaşlar mob öldürerek para kazanabilirsiniz. Şöyle şöyle yapacağım. Böyle kritik atıp kaçacağım herhalde. Çünkü armor falan almadım. Neden onu da bilmiyorum. Şu anda benim de bir fikrim yok. Tabii mob bulabilirsem. Mob bulursam zaten ben şurada yok, taşmış o. Yokmuş. Şu an mob nerede ki onu şu an? Mesela tavuk öldürelim. Mesela bakın tavuk öldürdük, işte 11 lira geldi, gayet iyi geldi. Tabii benim bunlara gerek yok. Bunları birileri alır artık. Ya da sadece kılıçla da öldürdüğünüz zaman da aynı şekilde para kazanabiliyorsunuz. Sadece tavuk değil. Canavar falan da öldürerek para kazanabiliyorsunuz. Tabii şu an etrafta canavar yok. Yani bence yine güzel para kasma yöntemlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle farmı olanlar için çok işe yarayacak. İyi paralar kazanacak. Onun haricinde bunu diyorum. Daha sonra da elde ettiğiniz malzemeleri var o markette yine satabilirsiniz. Ve ben suya düştüm. Kendime bir feed çekiyorum. Şöyle. Slash jobs join yazıyorum. Kaşif çok harika bir meslek. Gençler gezerek para kazanabilir. Öldürerek de yine para kazanabilirsin. Ben şu an hiç gezmediğim yerlere gezeceğim. Bakın Kaşif'te şu an 2.66 kazanıyor. Öyle geziyor.
Bu şekilde gezerek ya da ne bileyim W'ye full basılı tutup ya da W'nin üstüne bir şey tutup basılı tutarak da, hani o da saçma bir şey ama para kazanabilirsiniz. Bayağı mantıklı olacağını düşünüyorum. Şunu bir tuttursa o işlemiyor mu ya? Dur ben şunu orada değil mi? Delirdim. Neyse, bu elde ettiklerinizi de yine satarak para kazanabilirsiniz dedik. Jobs Join yazalım yine. Zanaatkar, zanaatkar. Harika bir para kasma yöntemidir. Şimdi zanaatkarı size göstereceğim. Ondan haricinde Jobs Join yazmam gerekiyor çünkü çiftçi ile avcıdan çıkacağım. Jobs Leave, çiftçi, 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 çiftçi miydi? Abi neydi ya onun adı? Çiftçi. Ha. Jobs Leave, çiftçi. Şöyle ha. Bir de Jobs Leave, avcı. Avcı. Aynen. Şimdi Jobs Join yazalım. Zanaatkar, zanaatkar. Craft edilen birçok şeyde harika para veriyor. Mesela bakın. Allah ne verdiyse buradan craft edin. Manyak para kazanacaksınız. Ben mesela şu an gidiyorum. Bir crafting table yapmam gerek. Bu arada bu şeye Allah çarptı bu arada. <laughs> Fail. X, X, X. Neyse. Harbiden bu balta. Oha. Çok güzel olmadı mı? <laughs> Abi çok güzel oldu. Dürbün falan. Ne dahil. Abi efsane oldu. Bu ne? M2 M249'a benziyor çok güzel. Neyse, şunları bir craft edelim. Şöyle tık tık bakın. Mesela bakın zanaatkar 66 kuruş kazandık. Ne craft edebiliriz bakalım. Mesela Ladder craft etmek. Stick 10 dolar. Chest craft etme. Crafting table 66. Fence falan. Wooden door. Mesela ufaktan bir çubuk yapabiliriz. 10 dolar oluyor değil mi? Şu an 10 ondan ne gelir? Aynen 10 dolar elde edebiliriz. İşte bu şekilde para kasabilirsiniz. Ama pek yararlı olacağını düşünmüyorum. Ama yüksek craft gerektiren şeyler yaparak para kazanabilirsiniz. Balıkçıya geldik. Balıkçı çok güzel bir meslektir. Var belediyeye kadar sizi uzağa götüreceğim. Neden Warp belediye diyeceksiniz. Birazdan anlatacağım. Şöyle feed'imizi basalım. Geldik apartmanlara. Şuradan. Şöyle hop gidelim. Balık tutacağız. Biraz beklememiz gerek ama. Bu arada videoya bir bakayım kaç dakika oldu. 25 dakika olmuş. Bayağı uzun bir video oldu bu. Çünkü mesleklerin hep her birini tanıtmak biraz zor. Allah düştük. Hadi güzel balık gelsin. Güzel bir balık gelsin. Adam gibi bir şey gelsin. Aha, aynen. Bakın balık tuttuk. Bir 10 lira geldi. Croaker tutmuşuz. Bu Croaker'ı satalım. Neye geldi? 1 dolar. Bakın böyle bu şekilde direkt 11 lira elde ettik. Jobs Join yazalım yine, bu sefer silahçıya geçelim. Jobs leave balıkçı. Ondan sonra Jobs leave zanaatkar. Jobs Join yazalım. Silahçı arkadaşlar mesela kılıç yaptığımızda falan para veriyor. Ve tamir ettiğinizde de para veriyor. Hemen silahçıya geçelim. Var orman gideceğiz yine. Valla para kasılmak için her şey var ormanda yani, ben söyleyeyim. O da ilginç. Buradan bayağı ilerlememiz gerek ağaç bulmamız için. Şuradan gidelim bakayım. Burası sömürülmemişse çok iyi. Oh, bulduk. Bugün de şansım yaver gitti. Şöyle alalım bunları, alalım, alalım, alalım. Bak medkit oldu.
Bunların hepsini çevirelim. Mesela şöyle tık. Şöyle bir tık. Mesela bir tane tahta kılıç yaptık. Bakın tahta kılıç yaptık ve 95 kuruş verdi. Bir tane daha yapalım tahta kılıçtan. Şöyle hop hop. Bakın. Yine gördüğünüz gibi 95 kuruş verdi. Çat çat. Bu şekilde para kazanabilirsiniz silahçıda. Ve son olarak da büyücü. Mesela bakın burada büyü yaparak para kazanabilirsiniz. Mesela elmas kazmaya büyü basınca 9 lira geliyormuş. O zaman kendi arsama gideceğim. Buradan yan hesabımın arsası, yani yan hesabımda da şu aralar fazla oynamıyorum. Arsa 21'e geldim. Şöyle şunu koyalım mesela. Bastım direkt. Kırılmazlık 3 verdi. Bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Meslek sisteminde ayrıca tanıttığımı düşünüyorum. Bence yeterli bir şekilde. Mouse'un zaten hepsini tanıttım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın, iyi oyunlar.